Günaydın. Herkese günaydın. Ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekne turuna gidiyoruz. Selimiye'ye gelince ilk hedefim zaten tekne turuydu. Çünkü çok merak ediyorum koylarını. O yüzden bugün birlikte tekne turu yapacağız. Saat şu an 9.30. Teknemiz 10'da kalkacak. Limana doğru gidiyoruz. Tekneler zaten meydanda. Şimdi biz meydana geldik. Paprika falan var. Paprikayı geçtikten sonra tekneleri görebilirsiniz. Evet, burası. Biniyorum ben. Ha?
Ancak dönüşte de böyle bir şey vardı.
Şu havluları koy istersen baba, üçünü. Bu da teknenin üstü. Evet, şimdi hareket ettik. Üst kattayız. Gerçekten çok güzel. Evet, şimdi Amerikalı'nın yerine geldik. Burası özel mülk olduğu için karaya çıkmak yasakmış. Ama çevresinde yüzeceğiz. Çok güzel, denizin rengi falan inanılmaz güzel.
Soğuk biraz, üzgünüm.
Su o kadar güzeldi ki. Girdik çıktık. Bir 15 dakika burada yüzme molası verilmişti. Birazdan bitecek. Amerikalı'nın koyundan ayrılıyoruz.
Savaş çıkınca Söğüt Köyü'nün ilerisinde Bozukkale Serçe Limanı vardır. Taşlıca Köyü'nün ilerisinde. Oralara Rodos Adası yakın olduğundan oralara göç ediyorlar. Göç edince de o yılları devlet buralardan onlara hazine arazisinden yer veriyorlar. Ve böylelikle sıra burası oluyor. Burası 27 dönüm bir yer. Bunun gibi örnekleri Kozbükü'nde, Kocabahçe Koyu'nda da var. Burada taştan iki göz ev yaparken yaptıklarında bir aileler o Rodoslara veren aileler yaşarken birileri yelkenlisiyle geliyor. Bunların yanında misafir oluyorlar. O da Amerikalıyla eşi Deniz Hanım Türk.
Daha sonra bize burayı satırken onlardan satın alıyorlar. Onlardan sonra Deniz Hanım Türk olunca tapu onun üzerine geçiyor. Ve burada Orhaniye Kızkumu'ndan, kamyonlardan küçücük Selimiye'deki balıkçı teknelerine Deniz Hanım kiralayıp hava muhalefetleri düzgün olduğu müddetçe buraya kumları, çakılları, çimentoları, her şey teknelerle taşınarak yapıldı. Buranın inşası aşağı yukarı 3 yıl sürdü. Burayı 87-88'den 94-95 yılına kadar Deniz Hanım burayı restoran olarak işletti. Amerikalı Deniz Hanım. Çünkü onların yelkenci camiası çevresi o yıllar çok büyük olduğu için onun yanına hep akşamları yelkenliyle yemeğe gelirlerdi. Sonra Amerikalı ile Deniz Hanım buradan ayrılınca, eşinden ayrılınca bunlar burası bir 5-6 yıl boş kaldı. Sonra bir duyduk ki burayı Recep Gencer almış. Balıkesir Bandırma'da Bağbaşı sahibi Recep Gencer. O satın alıyor. Aşağı yukarı 2000 yılından bu yana kadar da özel mülk olarak burayı tutuyorlar. İki tane bekçi arkadaş daha var. 3 gün biri duruyor, 5 gün biri duruyor. Öyle sıra. Buranın yolu izi yok. Buraya tekneyle gelinebiliyor. Burayı çok isteyenler oldu. En basitinden Acun Ilıcalı teklif etti almak için. Abramovich istedi, vermediler. Recep Bey diyormuş, ben gittikten sonra ne yaparlarsa yapsınlar. Şu anda satılık yerimiz yok diyormuş. Burası böyle bir yer. Bu karşı adası Zeytinaltı koyu. Bir yarım saat üzeri burada yüzme molası vereceğiz. Bundan sonra aşağı yukarı bir 35-40 dakika seyrimiz olacak. Kocabahçe'ye gitmemiz için. Burası bu saatlerde güzel. Öğleden sonra biraz çırpıntılı olunca keyfi olmuyor.
Marmaris'in kendisi bak.
Burun merkezindeyiz, yat limanındayız. Hemen o yolun ramp beleni açtığın zaman tepenin arkasını hazır salı günleri pazar vardır. Bodrum pazarı vardır. Şimdi o karşılar, daha sonra gideceğimiz Kocabahçe koyu. Bütün her şeyi en yakın transferini buradan yaparlar. En yakın ulaşım bu. Çünkü oraların araç yolları yok. Ya kendi işletmeleri tekneleriyle gelirler veyahut da teknesi olan arabasını bırakıp restorançıya telefon açıp kendini tekneleriyle aldırtıyorlar. Öyle. Kimse kimsenin
Keçiler var buralarda.
Köyde böyle dağda görmüşler, keçiyi yaban keçisi diye bağlamışlar.
Burası Kuzbükü Villa diye geçer. Burasında haftalık, aylık falan Kiraya verirler. Tam önümüzde yelkenlinin olduğu yerde bayağı bir meşhurdur burası. Neighbors Restaurant. Hem konaklama yukarıya doğru yaptılar. Hem konaklama hem restoran. Adam bazen buraya bir deniz uçağı var. Geliyor, şuradaki tonoza bağlıyorlar. Şurada o restoranın bak teknesi var. Şu lacivert. Ya bak kesin şu anda gelme koyuna müşteri almaya gidiyor. O koydan 10 dakikada buraya restoranta getiriyorlar. Adam yiyor içiyor.
Bu arada hakikaten çok tatlıymış burası ya.
Tabii tabii burası bağımsız bir şey. Burada şu anda arasanız bu yıl yer yoktur burada.
Hadi ya.
Bu yıl yer yok.
Çok güzel.
Güzelmiş.
Ama <clears throat> iki kişi de kalsan 500 euroyu ödeyeceksin günlük. 6 kişi kalsan da 500 euro. 6 kişiye kadar aile olarak 6 kişi kalabiliyorsunuz. Atıyorum siz 2 kişisiniz. 4 kişi başka birisine size öbür odayı vermiyorlar. Ya arkadaş olacaksınız 6 kişi veyahut da 2 kişi veyahut da 4 kişi. Manyak diyorlar ve o genler var.
Neighbors Restaurant.
Müşteri gidiyor. Al bütün kahve dünyası da var. Bilgisayarda
Bir de düzgün kahve yapmayı öğrenseler.
Evet.
Evet.
Ama
Şu bacalı evlerden biri Kenan İmirzalıoğlu'nun eviymiş. Daha sonradan satmış.
Istakoz diyor. Ateş halıları var.
Şey dalga geçiyor.
Katmerleri yapılıyor. Sonra kedemi.
Turgut Alp Bergamalı. Turgut Alp soy ismini anlatın. Marmaris'te yaşıyor.
Şimdi kısaca özetlemek gerekirse Zeytinaltı Koyu'ndan çıktık. Kocabahçe Koyu'na geldik. Kocabahçe'de Kocabahçe Glamping kamp alanı var. Onu da size göstereyim. Az önce içine girdiğimiz Kocabahçe Koyu burada. Burada aynı zamanda Kocabahçe Glamping kamp alanı var. Burada kamp da yapabiliyorsunuz. Bu koyda aynı zamanda Kenan İmirzalıoğlu'nun evi de varmış ama daha sonradan satmış. Onu da size zaten gösterdim.
Efsaneleri yayılmaya başladı.
Geri dön.
Burada Turkuaz Koyu'na geldik. İsmi gibi gerçekten turkuaz bir denizi var.
Öyle bir söylenti var. Açtın kendini ha. Denize girmiyor. Buradan atlasana bir.
Şimdi son rotamıza gidiyoruz. Sığ Liman'a gidiyoruz. Hatırlarsanız biz Sığ Liman'a gitmiştik. Bir de tekneyle gideceğiz şimdi. Sığ Liman'a geldik. Rotamızın sonuncusundayız. Bundan sonra Selimiye'ye gideceğiz. Burada 40 dakika kadar kalacağız. İşte denize gireceğiz. Çay servisi vesaire olacak. Daha sonra da Selimiye'ye doğru yola çıkacağız. Buraya aynı zamanda Selimiye'nin içinden yürüyerek ya da arabayla da gelebiliyorsunuz. Ayrıca bu Sığ Liman da bayağı ünlü bir limanmış. Şimdi gördüğünüz gibi bir sürü tekne var. Teknelerin bayağı uğrak yeriymiş. Şöyle göstereyim size. Bayağı fazla tekne var burada. Tekneler için popüler bir limanmış burası. Şimdi denizine girelim bakalım nasıl. Sığ Limanı'ndan da ayrıldık. Artık dönüş yoluna geçiyoruz. Evet, tekne turumuz bitti. Gerçekten çok güzeldi. Çok keyifliydi. Biz Sılanur'a gittik. Ben çok araştırmıştım, yorumlara bakmıştım. Gerçekten yani aynı yorumlardaki gibi çok memnun kaldık. Sanki böyle bir tanıdığımızın teknesine gitmiş gibiydik. Gerçekten çok güzeldi. Size de tavsiye ediyorum. Tur ücreti 150 lira. Temmuz'dan sonra 175 lira olacağı söylendi.
Şener Kaptan ve ailesine buradan çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir gün geçirdik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım tekne turu ile ilgili aklınızdaki sorulara biraz da olsa cevap verebilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.